Aynı yere kardeşim, aynı yere. Bak.
Evet sevgili Bandırmalılar, şu an Paşakonak Mahallesi, mahallemizdeyiz. Ee, özel hastaneden gelen Sağlık Caddesi'nin önündeyiz. Burası daha önce özel hastaneden Çamlık'a doğru gelen yolda bir geçiş yoktu. Biz altına köprü yaparak bu yolu da açmış olduk. Ee, bin on dokuz sokaktan aşağıdan parke yaparak geliyoruz. Yine Çamlık'a doğru devam edecek. Cumhuriyet İlköğretim'in, Hamit Kaplan Caddesi'nin Çamlık tarafı tamamı şu anda e, parke döşemesi yapılıyor ve bu mahallemiz gerçekten Bandırma'ya yakışır pırıl pırıl bir mahalle oluyor. Yani Bandırma Belediyesi e, birçok mahallede yaptığı gibi Paşakonak Mahallesi'ndeki işlerini de önümüzdeki günlerde tamamlayacak. E, Bandırma'da yaşayan, Paşakonak'ta yaşayan insanlara layık bir cadde olarak ortaya çıkmış olacak. E, bizler e, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi bugüne kadar görülmemiş derecede rekor kırarak asfalt ve parke çalışmaları yaptı. Mahallelerimizi güzelleştirdi. Az önce ziyaret ettik, yeni on sekiz tane çocuk parkı yapıyoruz. Onlarla ilgili de açıklamalarımız olacak. Bandırma'nın girişini güzelleştiriyoruz. Orta refüjü yeşillendiriyoruz, ağaçlandırıyoruz. Yani bu ekip çalışmaya devam ediyor ve Bandırmalı'ya layık olmaya devam ediyor.